Çalışkan Fare ile Tembel Fare. İki minik fare vardı. Bunlardan biri çalışkandı, öbürü de tembeldi. Hep eğlenceyle zamanını geçirirdi. Çalışkan farecik ise durmadan çalışır, evini temizlerdi. Çalışkan fare parasını da boş yere harcamazdı. Bakkaldan alacaklarını bir kağıda yazar, fazla ve gereksiz şeyleri almazdı. Tutumlu olmak, gelecek günleri düşünmek iyidir, derdi. Kış geldiğinde aç kalmamak için yazdan hazırlanmak gereklidir. Sıcak bir yaz günü tembel fare bir mantarın üzerine oturmuş, eline sazını almış şarkı söylüyordu. Pazara giden çalışkan fareye, "Nereye böyle fare kardeş?" diye alaylı sordu. "Gel de şarkılarımı dinle." Çalışkan fare, "Sağ ol, çok işim var," dedi. Bir süre sonra tembel farenin karnı acıktı. Komşusu Minnoş'tan peynir çalmak istedi fakat az daha yakalanacaktı. Minnoş'tan kendini zor kurtardı. Çünkü Minnoş'un adı Minnoş'tu ama kendisi kocaman bir kediydi. Tembel fare o gün karnını doyurmuştu. Canı yine oyun oynamak istiyordu. Duvardaki deliğin önünde Minnoş'a, "Haydi gel beni yakala koca Minnoş," diyerek onunla alay etti. Minnoş tembel fareye çok kızdı. Zamanını hep eğlenceyle geçiren, yalnız o günü düşünen tembel fare, sıcak yaz günlerinde şarkı söylüyor, koşuyor, oynuyordu. Hiçbir eğlenceyi kaçırmıyordu. Ağustos böcekleri ve çekirgelerin saz çaldığı, kurbağaların, kelebeklerin oynadığı bir eğlenceye katıldı. Bayan fare ile saatlerce dans etti, şarkılar söyledi. Bir Ağustos günü arkadaşlarıyla oynayan tembel fare, odun taşıyan çalışkan fareyi gördü. Gülerek, <laughs> "Ne kadar da terlemişsin farecik," dedi. "Bu sıcakta odunları ne yapacaksın?" Sıcak günler yavaş yavaş geride kaldı. Sonbahar geldi fakat tembel fare yanında sazı hep eğleniyor, karnını doyurunca da bir ağacın gölgesinde öğle uykusuna yatıyordu. Sonunda soğuk günler geldi çattı. Ağaçların yaprakları döküldü, ortalıkta tembel farenin arkadaşlarından kimse kalmadı. Tembel fare omzunda sazı ile aç karnına dolanıp duruyordu. Soğuktan çok üşüdüğü, açlıktan olmak üzere olduğu bir gün çalışkan farenin evine gitti. "Ne olur bana yiyecek ver," diye yalvardı. Çalışkan fare tembel arkadaşını evine aldı.
Sıcacık odada iki fare güzelce karınlarını doyurdular. Tembel farenin neşesi yerine gelmişti. Çalışkan fare, "Gördün mü?" diye sordu. "Yazın çalışmak, kışa hazırlanmak iyi miymiş? Yazın çalışan kışın rahat eder. Yazın saz çalan da senin gibi açlıktan ve soğuktan ne yapacağını bilemez."